Sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yeni Survivor yapacağız. Kuzenim de gelecek. Yok. Kuzenim konuşmak istemiyor. Hadi konuş ya.
He, buradayım.
İlk gerçek video. İlk yayınlayacağım video.
Evet. Evet, olabilir. Şimdi biz ikimiz Minecraft'a gireceğiz. Orada
Ben bir Survivor yaratacağım.
bir Survivor yapıp bir şeyler yapacağız ya Allah. Hadi bakalım. İlk önce dur sana girmeyi deneyeceğim ama.
Sadece elma modu. Genel, kolay.
Yani.
Gelişim.
Genel şeyler yapacağız yani.
Koordinatları göster. Bonus sandığa gerek var mı?
Ama şu Steve şey çok komikmiş ya.
Ne komikmiş. Bu arada size bir şey göstereceğim. Minecraft'ta size bir şey göster. Minecraft'ta karakter örnek uygulaması. Minecraft'ta bedava havalı karakterler uygulaması.
Bu skins şeyleriyle ne yapıyorsun Mete?
Karakterimi bunlardan biri yapabiliyorum. Lütfen sen kullanma bak. Lütfen, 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 lütfen.
Ben bir kere kullansam. Sadece bir kere.
Lütfen, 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 lütfen.
Sadece bir kere.
Lütfen, lütfen, lütfen. Ama sonra birisi görürse senden ister.
Adresini vermem.
Söyleme, tamam mı o zaman?
Tamam.
Ne adres? Bunun adresi mi var?
İsmini söyleme.
Kaç yaşındayım?
Yedi.
sekiz.
Yani sekiz.
Neyse ben sekize gireceğim. sekize girdim sayılır.
Aa, abi burada
No Atiba. How? You're going to do? Tomato no. Ne zaman ben tomato koydum?
İzin ver.
This one no. Kim koydu bugüne kadar? Ben hiç tomato koydum mu? No.
şimdi oyuna bu karakterlerden mi gireceksin?
Buradan birine, biriyle gireceğim.
Atiba hiç ben put tomato koydum mu?
Of.
Put. No. Salça.
Ben de bunu yüklüyorum hemen.
Hayır yükleme. Tamam hadi göstereceğim.
Arkası
Sadece bir yükleyeyim ya.
Atiba, no tomato.
Yükleyeyim, bir tane karakter geleyim.
Ben hiçbir tomato no.
Olmaz mı?
Yani ben anlamıyorum. Ben please eat.
Sonra yükleme, tamam mı? Sonra yükleme sürpriz olsun.
Ben yaparım. Okay. Finish. Thank you.
Videodakiler, tamam mı? Çünkü Tamam.
Orada molada yaparsın onu. Şey arkadaşlar üzgünüm ama o bir, o bir İngilizce uygulama şey. Yani belki yorum kısmında şey yapabiliriz. Oradan yazabiliriz. Orada siz de alırsanız o karakterleri falan filan alıp oyuna girebilirsiniz.
Üf, yani ben fikir ben ben fikir boys.
Outside, upstairs. Okay?
Oh. What?
Ya
Tamam.
Mete. Ben de isterim ha.
Sonraki video.
Sonraki videomda da öyle olacak değil mi?
Evet, sonraki video.
Bugün iki video vereceğiz.
Evet.
Bugün iki videomuz var arkadaşlar. Ben de şimdi bir Minecraft kapanmış, hemen açılıyor.
Evet.
Dünya, yani bir dünya yaptık. Orada biraz yap hemen.
Ben dünya yapıyorum şimdi.
Üzgünüm arkadaşlar, size birazcık beklettik.
Genel kolay olsun.
Ama gerçek video çekiyoruz şu anda.
Gelişim. Annem biliyor benim artık video çekebildiğimi.
Yani
Hileler açık olsun. Envanteri koy.
Arkadaşlar sana şunu bir şey söyleyeyim. Yani Minecraft'a girerseniz oy vermek için oturum açın diye bir yer var.
Yani onu göstermene gerek yok. Ya çıktım, en baştan yapacağım.
Yani oradan moblara bakabilirsiniz. Yani ama ama oturumunuz yoksa oturum açın. Onu söyleyeyim. Ama şey bir saat elli dakika sonra kapanacağı için hemen çabuk olun. Ben ne yazmıyor çünkü benim oturumum yok.
Ne benim var.
Aynen bu iyi ya.
Tamam. Tabii ki kuzenim gelebilirse gelecek. Gelemezse herhalde videoyu Roblox'a falan çeviririz değil mi?
nereye geliyor?
Yani arkadaşlar her türlü olabilir. Ya ya Roblox çekeceğiz bilmiyoruz. Ay girebiliyorum. İyi.
Ama bölümden atacak mı atmayacak mı?
İnşallah atmaz.
Sen uzak, sen uzak köye git. Ben yakın köye.
Ee, ben de köye gideceğim.
Ya
Ihlamur içer misiniz bir tane daha?
bu taraftaysa köy.
Hello.
Ihlamur içer misiniz?
Şimdi ben içemem.
İçtin mi anneciğim sen?
Şu uzak.
Evet işte. Şurada uzak bir köy var.
Niye sen yakın köye ben uzak köye?
Çünkü orada var. Demir golem, demirci falan.
Ama ben buraya gitmek istiyorum.
Sen... Hayır ama oraya git.
Gitmeme gerek yok ama.
Aynı köye mi geleceksin?
Seninle aynı eşit olmak istiyorum. Hayır. Mete basma. Beni oyundan mı atacaksın şimdi?
Evet, böyle yaparsan evet.
Ya Mete sen de aynı şeyi yaparsan ne olmuş?
Anneciğim beraber yapar mısınız? Bak Alp tek başına oynuyor. Çok yazık.
Ya anne, bana ne o zaman ben bölümüne atıyorum. Evet. Sen istedin.
Neyse Mete kendisi oynuyor. Görüşürüz.
Dün sana aynısını yapsaydı Alp çok kızardım. Şu an sen yapıyorsun. Duyuyor musun beni?
Ya anne bana ne?
Ne bana ne anneciğim?